Devletin hükmüne herkes boyun eğecektir.
Şimdi sıra Karamanoğlu İbrahim'de.
yirmi üç Oğuz Bey'ine haber salına. Karamanoğlu Osmanoğlu'na töre için sancak açtı denile.
Kurtlar sürüye girer, post giyenin vay haline.
Bir daha konağıma destursuz girer isen seni boğarım Şahabettin.
Ya dirisi, ya ölüsü!
Peşimden gelme dedim sana!
Osmanlı dileyene gardaş olmasını bildiği gibi dileyene cellat olmasını da bilir.
Sırlara vakıf olup tüm Hristiyan alemine hükmetmek var.
Yüzümü kara çıkarmayasın ha.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Seni kubbe altına çeksin Doğan Ağa.
Gözlerinde olmaz işlere kalkmanın bakışları var.
Ben Vlad Tepeş.
Bir iş çeviriyor arkamızdan.
Sultan Mehmed Han'ın kararı kat'idir.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü T R T bir'de.